Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videolarla karşınızdayız. Bugün Top 11 oynuyoruz. Oyunu sizle beraber ilk defa oynadım. Ev ve deplasman formaları ana renkleri aynı olmaz diyor. Ve oyunumuza girdi. Ve kadro dedim. Ne diyeyim, kadro diyeceğim. Güzel bir kadroya sahibiz. Story yerine Smart koyacaktım. Ama olmamış. Ne diyor? Ha, yok. Acaba onu ilk defa oynuyorum. Buna bastığında böyle şeyler varmış. Onu daha yeni fark ettim. Arkadaşlar şimdi güzel bir takıma sahibiz. Ben maç yapacağım. Sizinle beraber bir maç yapayım diye. Ama maç nasıl yapılır onu da bilmiyorum. Çünkü oyunu ilk defa oynuyorum. Yani kaç kere söyleyeceğim. İlk defa oynuyorum kardeşim oyunu. Transferleri girdim. Birçok transfer var. Bu ne lan? Ha, Satta Valverde'yi vurdum. Cidden Satta Valverde'yi buldum. O Muslera. Ama bu gerçek Muslera değil. Hı. Bunu yok, bu gerçek Muslera değil. Fernando Muslera değil bu. Ben Fernando Muslera istiyorum. Getirin bana onu. Diye bağırsan herhalde mahalleye. Yardımcı var. Görüşmeler var. Mevki. Kaleci. Mele. Ha, bu ne ya? Genç yetenekleri sırayla bana. Tövbe. Kafayı yedirecek bu oyun bana. Kalite. Ay bu oyunda hiç mi Ronaldo Messi yok? Ne ya? Ben bunu bitirmiyorum.
Çeşitli yetenekli oyuncular için teklif. Ya ben burada kime teklif ediyorum? Ben zaten bu ne? Kulüp. Kulüp. Ev sahibine geri dön. Buna tıkladığımda ne oluyor? Hadi bir. Açık. Maç nasıl yapılıyor? Ulan maç nasıl yapılır? Arkadaşlar maçın nasıl yapıldığını bilen varsa yorumlara yazsın. Evet. Ha, bu çok var. Buna tıkladım. Tam olarak yarın. Evet. Ya maç nasıl yapılır? Kafayı yiyeceğim ya. 2 saattir maç yapamıyorum. Şampiyonlar Ligi. Yok yok. Lig. Allah'ını seversen. Etkinlikler. Göster. Maç yapmak istiyoruz. Yapamıyoruz. Yardımcı. Ay bugünkü gerçek hayattaki yarımı. Tabii kafa gitti ya. Bu kafa gitti valla.
Oh, yenilendi. Aa, Fransa'dan. Ha, ben bu. Türkiye. Türkiye. Oo, oo, Türkiye. Oo, oo, Türkiye. Mustafa Çakmak. Adamsın. Koy. Hadi oyun. Arkadaşlar. Ya şimdi bu oradan bana abi nasıl maç yapmak falan değil mi? Benim kafa şu an yanmış durumda. Ben nasıl yapıyorum lan ya? Bak oyunu bile öğretmiyor ya. Evet abi. O kadar benim kafa yandı. Vallahi benim kafa yandı. Arkadaşlar bence videomuzun sonuna gelelim. Arıyorum. Messi. Bu ne lan? Arkadaşlar ha, ben bu oyuncuyu tanıdım arkadaşlar, bu oyuncu çok iyi. Ben bu oyuncuları transfer konuştum, yaptım. Neredesin lan? Oy oy oy. Abime bak abime. Ahmet oynayan yok mu ya? Yoksa Ahmet oynasın.
AML yapar. Bu ne lan? Forvet, forvet, forvet. Forvet'imize ver. Arkadaşlar, bugünkü videonun ben sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara nasıl maç yapılır? Yani nasıl oynanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.